Allah Celle Celaluhu ilahi mükafatla şereflendireceği kullarını bir takım imtihanlardan geçirmiştir. Peygamberimiz de çeşitli sıkıntılarla karşılaşmış, bela ve musibetlere maruz kalmış fakat bütün bunlara göğüs germiştir. Allah Celle Celaluhu dinini tebliğ uğruna her türlü fedakarlıkta bulunan, bela ve musibetlere, sıkıntılara göğüs geren Peygamberimizi ilahi mükafatla yani Miraç'la ödüllendirmiştir. Miraç hadisesi kaynaklarımıza göre hicretten 1,5 yıl evvel Recep ayının 26'sını 27'ye bağlayan gece Kabe-i Muazzama'nın bitişiğinde olan yarım ay şeklindeki hatim dediğimiz yerde uyur ve uyanıklık halinde veya Ümmühani'nin evindeyken Cibril Emin geliyor, Efendimizin kalbini çıkarıyor, altın bir kasenin içerisinde zemzemle yıkıyor ve kalbini tekrar yerine koyuyor. Hazreti Enes bunu bize böyle bildiriyor. Büyüklerimiz de böyle yapılışın sebebini, hikmetini göreceği şeylere tahammül edebilsin, heyecanı dinsin diye yapıldığını ifade ediyorlar. Ve Efendimiz Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yolculuğu başlıyor. Burak adında bir binite bindiriliyor ve Efendimiz o Burak denilen binitle Mescid-i Aksa'ya yolculuğu başlıyor. Bu kısmı Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin 1. ayetinde anlatılıyor. Ayetle, Kur'an'la sabit. Asla şek ve şüphe yoktur. Sonra Efendimiz Mescid-i Aksa'da peygamberlere namaz kıldırıyor, imam oluyor, peygamberlere namaz kıldırıyor ve ondan sonra da Miraç hadisesi başlıyor. Yani göğe yükselme. Allah Resulü birinci kat semada Hazreti Adem Aleyhisselam'la, ikinci kat semada Hazreti İsa ve Yahya Aleyhisselam'la, üçüncü kat semada Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la, dördüncü kat semada Hazreti İdris Aleyhisselam, beşinci kat Hazreti Harun ve altıncı kat Hazreti Musa ve yedinci katta da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la görüşüyor. Sonra Sidre'nin kapıları açılıyor, Beyt-i Mamur gösteriliyor. 5 vakit namaz da orada Peygamberimize ve ümmete farz kılınıyor. Ve Efendimiz sonra Sidre-i Münteha'dan sonra Refref adında bir binitle Allah Celle Celaluhu ile görüşüyor. Ve kâbe kavseyni ev edne, bir yayın iki ucu kadar birbirlerine yakınlaştılar. Ve Allah Celle Celaluhu'nun sırlarına erişti, bir takım sırlara erişti ve vahye mazhar oldu. Allah Celle Celaluhu ile mekandan ve zamandan münezzeh bir şekilde konuştu ve sonra da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'ye tekrar döndü ve bu olayı Müslümanlara anlattı.